5 hafta boyunca yukarıdaki atasözlerini sınıfa kavratmak için çeşitli metin ve materyallerden faydalanan Zeynep öğretmen uygulama sonlarında sınıfa kısa kısa sınavlar uygulayarak onları sınamaktadır. 5. haftanın sonuna gelindiğinde bütün atasözleri öğrenilmiş durumdadır. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi Zeynep'in ulaştığı sonuçlardan biridir? Sınıf ikinci haftaya geçerken güç bir duruma düşenlerin bundan kurtulmak için her türlü çareye başvurmaları olağandır anlamına gelen atasözü kullanılmıştır diyor. Bu denize düşen yılana sarılır. İkinci hafta değil, maalesef üçüncü haftada olan bir şey bu. Dördüncü haftada büyük çıkarlar beklenen durumlarda küçük fedakarlıklar yapılmalıdır anlamında bir atasözü kullanılmıştır diyor. Bu atasözü nerededir? Hemen inceleyelim. Kaz gelen yerden tavuk esirgenmez. Yalnız 5. haftada. Burada 4. hafta diyor. Bu da olmadı. 3. haftanın sonunda küçük veya önemsiz şeyler de çoğu kez büyük etkiler yapabilir anlamına gelen atasözü öğrenmiştir diyor. Burada ummadığın taş baş yarar. O da yine 5. haftada öğrenilen bir şey. Bir ay bittiğinde aynı zamanda birden çok işle ilgilenmek başarı için sakıncalıdır anlamına gelen atasözünü öğrenmiştir. Evet. İki karpuz bir koltuğa sığmaz birinci haftada. O da birinci ayın içerisinde bir ay bittiğinde bunu öğrenmiş oluyor zaten. Herhangi bir sorun yok. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir.